Herkese merhabalar, Market İndirimleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Şok Marketlerin on beş yirmi bir Mayıs tarihleri arasında geçerli olan indirim kataloğunu inceleyeceğiz. İlk ürünümüz Mis'in yarım yağlı tost peyniri bin gramlık ürün yüz altmış dokuz lira. Mis'in tam yağlı inek peyniri altı yüz gramlık paket yüz yirmi beş lira. Mis'in yarım yağlı süzme peyniri yarım kilogramlık paket elli beş lira elli kuruş. Mis'in tam yağlı dil ve örgü peyniri iki yüz elli gramlık paketler elli yedi lira doksan kuruş. Mis'in yağı azaltılmış beyaz peyniri yarım kilogramlık paket elli dokuz lira. Mis'in labne iki yüz gramlık paket yirmi altı lira doksan kuruş. Mis'in yağlı homojenize yoğurdu üç kilogramlık paketi yetmiş dokuz lira elli kuruş. Mis'in yağı azaltılmış yoğurdu altı yüz elli gramlık paket on dokuz lira doksan kuruş. Mis'in çilekli milkshake'i üç yüz otuz milimlik ürün on sekiz lira doksan kuruş. Mis'in probiyotikli kefir sade ve çilekli versiyonları mevcuttur on iki lira elli kuruş. Activia'nın yoğurdu sade ve çilekli versiyonları mevcut. Dörtlü paket kırk dört lira. Lion'un kırma yeşil zeytini dört yüz gramlık cam kavanoz elli dokuz lira elli kuruş. Lion'un kuru sele siyah zeytini yarım kilogramlık cam kavanoz altmış dokuz lira. Anadolu Mutfağı'nın pilavlık bulguru iki buçuk kilogramlık paketi kırk sekiz lira yetmiş beş kuruş. Doktor Oetker'in Yogatella çeşitleri on dört lira doksan kuruş. Dere'nin yüzlü demlik poşet çayı kırk dokuz lira doksan kuruş. Piyale'nin unu iki kilogramlık paketi otuz bir lira. Dana kasap sucuk beş Maret ve Sultan markalarının iki yüz dört lira. Dana kasap sucuk Müslümoğlu ve Başyazıcı markalarının dört yüz gramlık paket iki yüz dört lira. Milka'nın tablet çikolata çeşitleri üç farklı çeşidi mevcuttur yirmi dokuz lira doksan kuruş. McVities'in Saklıköy sütlü kremalı bisküvisi üçlü paketi yirmi yedi lira elli kuruş. Ülker'in campare kremalı bisküvisi üçlü paketi yirmi dört lira doksan kuruş. Bisto'nun un kurabiyesi yarım kilogramlık paketi kırk bir lira elli kuruş. Ülker'in poşet bebe bisküvisi yüz yetmiş iki gramlık paket on altı lira elli kuruş. Ruffles'ın mangalda et tadında cipsi yüz yedi gramlık paket yirmi beş lira. Ülker'in çizi çıtır kraker çeşitleri yirmi bir lira. Ülker'in dokuz kat ince ince Hindistan cevizli paketi on altı lira elli kuruş. Ülker'in Dankek baton keki yirmi dokuz lira doksan kuruş. İçimin meyveli içecek çeşitleri bir litrelik ürünler yirmi beş lira.
Crown'un gazlı içeceği bir buçuk litrelik gazozu on yedi lira elli kuruş. Amigo'nun tuzlu fıstığı iki yüz gramlık paket yirmi yedi lira doksan kuruş. Amigo'nun ay çekirdeği çeşitleri dört yüz gramlık paketler kırk iki lira doksan beş kuruş. Ülker'in çörek otlu kinoalı krakeri beşli paketi yirmi beş lira elli kuruş. Head and Shoulders'ın şampuan çeşitleri yüz elli dokuz lira. Sensodyne'in komple koruma diş macunu seksen bir lira doksan kuruş. Sleepy'nin külot bez çeşitleri yüzlü paketleri iki yüz elli dokuz lira. Urban Care'in saç maskesi doksan dokuz lira. Urban Care'in Macadamia şampuanı dört yüz elli mililitrelik ürün doksan dokuz lira. Sensodyne'in beyazlatıcı diş macunu seksen beş lira doksan kuruş. Sensodyne'in hassas bakım yumuşak diş fırçası bir artı bir paket yetmiş dört lira elli kuruş. Egis'in tüy sarartıcı krem seti kırk yedi lira doksan kuruş. Egis'in ağda bezi yirmi beş metrelik ürün otuz dört lira doksan kuruş. Mintax'ın yoğun çamaşır suyu dört kilogramlık paketi yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Egis'in Rolon Sira'da hassas ciltler için otuz iki lira doksan kuruş. Mintax'ın sirkeli genel temizleyici bir litrelik ürünü otuz bir lira elli kuruş. Egis'in ağda bandı çeşitleri elli beşli paket otuz yedi lira doksan kuruş. Mintax'ın silikonlu temizleyici bir litrelik ürünü yirmi dokuz lira elli kuruş. Mintax'ın mikrofiber temizlik bezi üçlü paketi kırk iki lira elli kuruş. Comfort'un geri dönüştürülmüş kağıt havlusu altılı paketi kırk iki lira. Comfort'un geri dönüştürülmüş tuvalet kağıdı bu sefer on ikili paketi elli iki lira. Mintax'ın tüm yüzeyler jel bahar ferahlığı ürünü otuz iki lira elli kuruş. Fairy'nin losyonu yedi yüz elli mililitrelik ürün elli lira. Porçöz'ün sprey çeşitleri yedi yüz elli mililitrelik ürünler kırk üç lira doksan beş kuruş. Comfort'un pratik mendili iki yüz ellili paket yirmi altı lira doksan kuruş. Finish'in Quantum bulaşık makinesi tableti yüzlü paketi dört yüz on beş lira. Finish'in Power tableti ellili paketi iki yüz beş lira. Finish'in Ultimate bulaşık makinesi tableti elli sekizli paket üç yüz lira. Fairy'nin Platinum Plus kapsülü yirmi ikili paket yüz altmış yedi lira.
Fairy'nin hepsi bir arada kapsülü ellili paket iki yüz altmış dört lira. Egis'in yüz A'da bandı yirmi sekizli paket yirmi dört lira doksan kuruştan alabilirsiniz. Sizlerle Şok Marketlerin on beş yirmi bir Mayıs tarihleri arasında geçerli olan indirim kataloğunu inceledik. Teşekkürler. Market indirimlerinden haberim olsun istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın.